Herkese merhaba. Bozüyük Otomotiv'den ben Tahsin. Bugün size Egea Sedan Easy Plus aracımızla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle Easy aracımızda neler var? Bunlardan bahsedelim. Egea Sedan'ımızın Easy aracında, Easy donanımlı bir araçta zaten standart donanımında dört cam otomatiğimiz, krom kapı kollarımız, U S B ile müzik dinleme, Bluetooth telefonla görüşme e, gibi özellikler standart olarak sunuluyor. Peki Plus paketi eklenince aracımıza neler geliyor? Biraz bundan bahsetmek istedim. Plus paketli bir araç aldığımızda aracımıza sis farı geliyor. on altı inç stil jant kapaklı jantlarımız geliyor. Aracın içine bakacak olursak, içinle ilgili bilgi verecek olursak, e, tablet ekranımız geliyor, deri direksiyon, deri vites geliyor, hız sabitleme özelliğimiz geliyor. Böylece araba makyaj olarak biraz daha düzgün hale gelmiş oluyor. Sedan aracımızda bagajımızla ilgili bilgi vermeden geçmek olmaz. Egea Sedan aracımızda beş yüz yirmi litre gibi bir bagaj kapasitemiz var. Geniş aileler için çok ideal. Aynı zamanda tam boy stepnemiz de mevcut aracımızda. Egea Easy Plus'ımızın içinden de bahsedecek olursak, klimamız yine analog klima. Tablet ekranımız var yedi inç. Bluetooth telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz, entegre edebiliyorsunuz. Telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Telefon numaranızı rahat çevirebiliyorsunuz. Bluetooth telefonunuzdaki müzikleri rahatça dinleyebiliyorsunuz. Sesli destek sayesinde frekanstır, telefon aramasıdır daha rahat yapabiliyorsunuz aracımızda. Ee, yine Easy Plus'ta deri direksiyon, deri vites topuzu arabayı gayet güzel göstermiş. Hız sabitleyicimiz var. Şehirler arası yolculuklar için yakıt tüketimi ve konfor olarak güzel bir konfor sunuyor müşterilerimize. Egea Sedan aracımızda hangi motor seçenekleri var? Kısaca bahsedeyim. bir dört benzinli atmosferik motorumuz altı ileri, ileri vitese sahip. Ee, bir beş benzinli hibrit motorumuz var. Aynı zamanda turbo özelliğine sahip. Dizel olarak da bir üç dizel ve bir altı dizel motora sahip. bir altı dizeli manuel ve otomatik tercih edebiliyorsunuz. Bu gördüğümüzün arabanın üzerinde de bir üç motor doksan beş beygir e, multijet bir motor var. Bizim efsane motorlarımızdandır. Multijet motor her yakıt tüketimi olsun hem bakım maliyetleri olsun kullanıcıya e, güzellikler sunar. Tork olarak da iki yüz Newton metre tork sunuyor. E, tavsiye ettiğim bir motor seçeneğidir. Egea ailesiyle ilgili daha fazla bilgi almak için biz de sizleri Bozüyük Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.